Sonraki kelime, beşinci kelime fırsat. Fırsatı kaçırma. Fırsat. Fırsat kelimesi de e, bizi almaya yönlendiren, bu fırsatı kaçırma. Burada indirim var. İndirim fırsatını kaçırma. Bak, bu kelimeler içerisinde olmayan kelime ne biliyor musun? İndirim. İndirim kelimesi artık önemini yitirdi. İndirim olmayan market, alışveriş, butik yok zaten. Her yerde indirim var. Sürekli yıl boyunca indirim var. Yıl boyu kapatıyoruzlar var. Yıl boyu indirim. İndirim kelimesi özelliğini yitirdi. Ama fırsat öyle değil. Hafta sonu fırsatı. Hatırladın mı bu kelimeyi? Hafta online alışverişte hafta sonu fırsatı. Bu kelimeleri hem konuşurken kullanabilirsin hem online pazarlamada satış görsellerinde kullanabilirsin.